Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pele, Puskas ve Johan Cruyff'u deneme maçı oynuyoruz. Ekin Güler de hem onda hem bende. İkimizde de üçünü çıkardık. Johan Cruyff, Puskas ve Pele ikimizde de üçü de var. Şu an onunla deneme maçı atacağız. Şu an yayındayız. Videoya gelen arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Puskas, Kurnaz, Pele, geriye gelen Johan Cruyff da boşluk kollayan kart olarak gelmiş. Şimdi onları deneyeceğiz. Hemen bizim kadromuz böyle. Ayarlar yapılmamış. O önemli değil. Şimdi Ekin de Puskas'ı, Pele'yi bir de Johan Cruyff'u kadrosuna koyacak. Puskas, Kurnaz oyun tarzıyla, Pele geriye gelen oyun tarzıyla, Johan Cruyff da boşluk kollayan oyun tarzıyla geldi. Biz hazır verelim. Ekin'i bekleyelim. Hemen onun da şimdi diziliş değişmiştir diye tahmin ederim. Evet. O da koydu 3 tane oyuncuyu. Şimdi ekranda yuvarlağımız dönüyor. Maça başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi maça başlıyoruz. Ekin maça başlıyor. Pele verdi Vieira. Yolladı Pele. İndirdik Andre Pirlo. Çevirdik Puskas'a doğru. Vieira kesti o topu. Puskas. Johan Cruyff. Thuram kesti. Oynadı Lionel Messi. Messi. Döndü Johan Cruyff'a. Verdi. Puskas Pele. Ver kaçı. Pele aldı. Pele şut. Pele. 1-0 öne geçiyoruz. Pele'nin golüyle. Dakika 6. Nexus derbisinde. Dakika 6 maç 1-0. 3 tane. Hem Ekin hem ben Pele, Puskas ve Johan Cruyff'u deniyoruz. Nedved. Cannavaro aldı. Andre Pirlo. Çevirdi Johan Cruyff. Araya oynadı Pele. Pele gidiyor. Pele önü boş. Pele bıraktı Puskas. Puskas. 2-0 oluyor. Dakika 12'de hem Pele hem Puskas'la 2-0 öne geçiyoruz. Patrick Vieira. İndirdik Andre Pirlo. Oynadık Pele. Araya oynadık Puskas. Kaleye baktı Puskas. Şut kaleci.
Kalecinin kurtarışı korner. Şimdi Messi'nin çevirdiği orta. Arkaya Pele doğru açtım. Pele vurabilecek mi? Vuramadı. Gilberto'ya doğru sekti. Tah uzaklaştırdı. Cannavaro indirdik. Van Dijk. Oynadık Puskas. Pele çift vuruş şut. 90'dan çıkarttı. Patrick Schmeichel. Şimdi Messi. Hemen bir orta daha geldi. Arkaya doğru açtım ama Pele'ye gider mi? Pele bir kafa. Top avuta gitti. Şimdi kale vuruşu. Schmeichel kale vuruşu kullanıyor. Yolladı ileri doğru. Gilberto indirecek mi? Verdi Puskas. Araya Pele. Gitti tekten atacak. 2-1. Pele'nin golüyle 2-1. Verdik Gilberto. Oynadık Andre Pirlo. Puskas'a. Puskas kafa. Pele. Oynadı Johan Cruyff. Johan Cruyff. Verdi Andre Pirlo. Bir yere topu kesti. Puskas havadan bir top. Van Dijk'le kaleciye döndük. Şimdi Puskas'a doğru uzun top sağa çevirdik. Marcus Thuram. Lilian Thuram. İndirdi Puskas. Olmadı. Hop çevirdik. Verdik Andre Pirlo. Puskas. Geriye döndük. Messi. Oo, ben oraya atmamıştım ha, neyse. Ta. Aldık. Andre Pirlo kaldırdı Johan Cruyff'a doğru. Çok kötü bir pas. Şimdi Gilberto indirmeye çalıştı. Patrick Vieira araya girdi. Vieira. Puskas'ı kaçıracak mı? Bale'a verdi. Bale. Ortası. Puskas direkt sekti. Thuram uzaklaştırdı. Pele. Şimdi keser miyiz o topu? Kesemedik. Pele bir verkaça girdi. Puskas ve gol. 2-2. Şimdi yeniden santra Gilberto. Andre Pirlo. Kaldırdık Puskas. Oynadık Pele. Hop Messi. Verdik yeniden Puskas'a. Pele ile bir verkaça girdi Cruyff. Bıraktık Pele'ye doğru. Gelmedi. İndirdik Pele. Bıraktık Puskas. Şut gol. Puskas. Skor 3-2 oluyor. İlk yarı bitmeden. Patrick Vieira.
Pele'ye doğru müthiş top. Gareth Bale yerden ortası, müthiş orta. 3'e geliyor. Bol gollü bir maç. Hop. Yolladık ileri. Maç bitmeden son bir atak denemesi. Puskas veremedi topu. İlk yarı bitiyor. İlk yarı 3-3. 6 golün 6'sına da yeni oyuncular attı. Puskas, Pele. Şimdi ileri dedik, bekliyoruz. Puskas verdi Pele. Pele oynadı. Pirlo sola çevirdi Maldini. Johan Cruyff'a doğru deneyelim bir tane. Johan Cruyff dönemedi. Taş bizim. Taş bizim. Şimdi Gilberto. Johan Cruyff. Puskas. Yolladı ileri Pele. Alamadan önce hemen Cannavaro ileri yolladık. Puskas indirmeye çalıştı. Nereye indirdi? Nedved. Gareth Bale. Johan Cruyff. Pele. Van Dijk araya girdi. Bale'ın önüne bıraktı. Şimdi Cannavaro kesti o topu. Johan Cruyff. Johan Cruyff kendisi koşuyor. Bıraktı Pele'ye. Aşağıda bir boşluk var. Oynadı Lionel Messi. Lionel Messi kaldırdı. Puskas. Tahrıvış'ta uzaklaştırdı. Şimdi Pele. Johan Cruyff. Hop Van Dijk. Messi gidiyor. Messi bıraktı. Aldı, verdi. Topuk pası Thuram. Cannavaro uzaklaştırdı. Pele, Van Dijk. Şimdi aldık o topu. Messi bıraktı. Pirlo oynadı. Puskas araya enfes top Pele. Skor 4-3'e geliyor. Şimdi Patrick Vieira. Kestik o topu. Puskas ileri enfes yolladı Pele. Pele baktı kaleye. Vuramadı. Thuram uzaklaştırdı. Gilberto indiremedi. Johan Cruyff'a doğru atacaktım, veremedim. Şimdi Pele'ye gitti. Nedved. Puskas araya giremedi. Bir kez daha Puskas'a yine araya giremedi Cannavaro. Nedved. Yerden çevirdik. Kafa vuruşu gol.
Johan Cruyff'un aşırtmalı kafa vuruşu. Puskas yeniden başladı. Andre Pirlo. Bıraktı Maldini. Pele. İndirdi. Verdi Messi. Messi dönemiyor. Jonathan Tah uzaklaştırdı. Puskas. Nedved. Verdi Johan Cruyff. Arkası dönük bir orta. Kaleci ayağıyla kurtardı. Şimdi Lionel Messi. Şöyle bir pas denemesi. Öncesinde Maldini araya girdi. Hop Puskas. Oynadı Lionel Messi. Verdik Pele. Pele araya enfes bir top Andre Pirlo. Pirlo kendi gitti. Arkaya ortası Johan Cruyff vuramadı. Ama offside. Offside. Şimdi Schmeichel kale vuruşunu kullanacak. Schmeichel yolladı ileri. Kafa vuruşu Puskas aldı. Puskas kendi gidiyor. Verdi Pele'ye doğru çok kötü bir pas. Çevirdi Johan Cruyff. Cruyff araya bir top atmak istedi, veremedi Pele'ye. Puskas. Johan Cruyff. Bale. Pele. Van Dijk fiziğini koydu. Olmadı. Almaya çalışıyoruz. Yine orada verkaçı yediler. Ortası Puskas'a doğru. Cannavaro uzaklaştırdı. Andre Pirlo. Son bir atak gelir mi? Son bir atak gelir mi? Şimdi Messi gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi. Araya bir top oynadı. O top geçmedi. Schmeichel. Ve maç bitiyor. 4-4 bitiyor. 8 gollü maç. Yanlış hatırlamıyorsam 8'ini de yeni oyuncular attı. Ben Puskas'ı çok fazla beğenmedim. Ama Pele ile Cruyff güzel bence. Puskas'ın çok bir abartısı yok gibi, kurnaz oyun tarzı biraz onu fazla geriye götürüyor. Hatta Pele geriye gelmesine rağmen Pele'den bile fazla geriye götürüyor. O benim pek hoşuma gitmedi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.